Merhaba arkadaşlar, benim adım Gizem. Şimdi bugün size yaptığım saçı gösteriyorum. Bakar mısınız? Harika. Yeni duştan çıktım. Maskemi sürdüm. Böyle. Ondan sonra da arkadaşlar ben fön suyumu sıktım. Fönledim. Ondan sonra da bu kremi düzleştireceğim zaman sürüyorum, kabarıklanmasını alsın diye. Çok güzel de kokuyor. Şimdi ondan sonra da şu fönümle yapıyorum. Düzleştiricim de yaptım. O sıcak olduğu için şimdi yapamıyorum. Buraya da etiket. Bakar mısınız? Nasıl düz düz. Şimdi yapayım. Böyle arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Ben sonra da yağımı süreceğim. Saç yağım iki tane var zaten. O saç yağımı da sürüp çıkacağım. Böyle arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Görüşürüz.